istiyorum. Bu susma bitsin akımı var biliyorsunuz.
Evet.
Kadınların işte cinsel istismara uğradığı ya da işte baskı altında kalarak böyle içlerine attığı durumları ifşa ettikleri ve sosyal medyanın gücünü kullanarak bir şekilde inanmadıkları adalete destek olmaya çalıştıkları, farklı bir alanda destek olmaya çalıştıkları bir akım. İfşa akımı aslında ve burada da aslında çok güzel bir örneği olduğuna inanıyorum. Daha sonra bu konuda gelişmeler de olabilir, büyük adımlar da atılabilir. Çünkü aslında Plüton teması, yani travmalar, içe atılan alanlarda o göstermekten utandığımız, sakladığımız alanlarda konuşmaya başlayarak hakkımızı aradığımız, çok da kolay ve keyifli olmayan ama bir temizlenme ve bir şifa alanı olan, yani o çamurları, kirleri, pasları, tabuları, travmaları attığımızda, bütün bunları izlerken biz de kendi geçmişimizle, kendi travmalarımızla yüzleştik.
Hı hı. Evet.